Herkese selamlar. Bugün sizlerle Pirantech lazer epilasyon cihazını inceleyeceğiz. Öncelikle ürünün kutu açılımını yapalım. Daha sonrasında ürünün kullanım talimatlarına birlikte bakalım. Öncelikle ürünün kutusunu incelemek gerekirse jelatinli bir şekilde geliyor. Eğer ürünün jelatini zarar görmüş bir şekilde size ulaşırsa kesinlikle teslim almayın. Jelatinli bir şekilde teslim edildiğinden emin olmalısınız. Ürünün kutu üzerindeki özelliklerine de bakalım birlikte. I P L teknolojisine sahip, dalga boyu bilgisi verilmiş, dokuz kademeli ayarı var, otomatik ve manuel modu var. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz atış sayısı belirtilmiş. Bu da insan ömrünün yaklaşık on yıl kullanım süresi demektir ve gayet yeterli. Atış sayınız bittiğinde ise gerekli servise yönlendirilip oradan ücretiyle atış yüklemesi de yaptırabiliyorsunuz. Bu mükemmel bir özellik olmuş. Yani atış sayısı bittiğinde çöpe gidecek diye bir durum söz konusu yok. Gerekli servisle görüşerek atış yüklemesi yaptırabiliyorsunuz. L E D göstergesi olması da güzel bir özellik. Şu şekilde dokuz güç seviyesi tüm vücut epilasyonuna uygundur. Gerekli başlıkları da içerisinde mevcut. Kullanım detayları da burada belirtilmiş. Bu kısmında ise uygun olan cilt tonu ve vücut kıl rengi olarak da uygun olup olmayan renkler belirtilmiş. Sadece siyah ten ve beyaz kılda uygun olmadığını gösteriyor. Onun dışında her türlü kullanıma uygun. Gelin şimdi kutuyu birlikte açalım. Ürünümüzün kutu açılımını hemen yapalım. Jelatinli bir şekilde geliyor demiştik. Ee, jelatinli öncelikle açıyoruz. Evet, ürünümüzün kutusunu açtık. İçinden çıkan ürünlere birlikte bakalım. Bir adet tıraş bıçağı çıkıyor. Bu şekilde koruma gözlüğü çıkıyor. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunu detaylı okumadan asla kullanmaya başlamamalıyız. Daha sonra bir adet bu şekilde kablo başlığı ve ürünümüzün kendisi. Oldukça şık bir ürün bu arada. Şu şekilde L E D göstergesi ve atış yapılacak başlığı da görebiliyorsunuz. Ürünün üzerindeki başlığa ek olarak farklı alanlarda kullanabileceğiniz iki adet de başlık çıkıyor. Ürünün içinden çıkanlar bu şekilde. Şimdi kullanım talimatını okuyup hemen geliyorum. Kullanım kılavuzunu okumadan başlamıyoruz. Hemen şu şekilde kullanım öncesi hazırlık kısmını incelediğimde bu şekilde bir tablo çıkıyor. Burada kıl rengi ve cilt renginize göre ürünü kullanmanız uygun mu değil mi görebiliyorsunuz. Benim tenim beyaz ve kıllarım siyah olduğu için benim için kullanıma oldukça uygun görünüyor. Ama sizin böyle koyu kahverengi bir teniniz ve beyaz bir kıl renginiz varsa uygun olmadığını görüyorsunuz. Kullanım öncesinde cihazın sizin derinize uygun olup olmadığını ya da alerjik bir reaksiyon geliştirip geliştirmediğinizi öğrenmek için kolunuzun küçük bir kısmında deri testi yapabilirsiniz. Bunun için cihaza e, gerekli bölgelerinize atışları yapıp iki saat sonra da cildin üzerinde herhangi bir alerjik reaksiyon gelişip gelişmediğine bakarak güvenle kullanabilirsiniz. Hassas bölgelerimiz için e, öncelikle birinci seviyede kullanmamız önerilmiş ve e, epilasyon sonrasında yirmi dört saat boyunca direkt güneş ışığı almamaya da özen göstermeliyiz. Kullanım kılavuzunu inceledim ve sizlere gerekli bilgilendirmeleri yapacağım. Bu ürünümüzün ana başlığı çalışabilmesi için kablolu çalışan bir cihaz olduğu için bunu güce takmamız gerekiyor ve bunu da bu ürünün bu kısmına takmamız gerekiyor. Yoksa aksi halde çalışmaz. Başlamadan önce daha önce de dediğim gibi tıraş bıçağıyla e, gerekli bölgeyi, epilasyon yapmayı düşündüğümüz bölgeyi tıraşlamamız gerekiyor. E, Ve epilasyona başlamadan öncesinde de güçlü ışınlar yayabileceği için koruma gözlüğü takmanız gerekiyor. Özellikle de çocukların yanında bu ürünü kullanmamanızı da tavsiye ederim. Çünkü güçlü ışınlar yayacaktır. Genel olarak bu şekilde. Şimdi ürünümüzü prize takalım ve kullanım detaylarını inceleyelim. Ve şunu da belirtmem gerekiyor ki epilasyon cihazını hamilelerin kullanılmaması öneriyor. Bunu da dipnot olarak şimdiden belirteyim. Kullanım talimatında da dediği gibi öncelikle epilasyon uygulayacağımız kısmı tıraşlamamız gerekiyor. Kuru ve temiz olması gerekiyor. Gerekli kozmetik ürünlerden de arındırılmış olması gerekiyor. Şu anda ürünü prize takıyorum. Şu an cihazı prize bağladım. Bu şekilde led göstergesi açıldı. Şu an off yazıyor. Şuradaki tuşa üç saniye basılı tuttuğumuzda cihaz açılıyor. Gördüğünüz gibi kademe sayısı yazıyor ve atış sayımız yazıyor. Şu an cihaz sıfır ürün olduğu için tam atış sayısı yazıyor. Cihazdan bu şekilde bir ses geliyor. Bu gayet normal. Ee, hem otomatik hem manuel moda sahip. Bu şekilde uzun süre buraya basılı tutarsanız kendine otomatik moda alıyor. Şurada da görüyorsunuz otomatik moda aldığını. Otomatik modda yaptığınız atışlarda hem acı daha azalmış oluyor hem de bu soğutma işlemi de devreye girdiği için daha az acı hissediyorsunuz. Direkt kolunuzun üzerinde bu şekilde gezdirerek atışlarınızı yapabilirsiniz. Yok ben tek tek atış yapmak istiyorum derseniz de tek bastığınızda tek atım yapacaktır. Şimdi birazdan deneyeceğiz sizlerle.
Otomatik moddan çıkarmak istediğinizde yine atış tuşuna uzunca bir süre basmanız yeterli olacaktır. Şu anda otomatik moddan çıkartıldı. Ve seviye artımını sizin teninizde alerjik reaksiyon gelişmediği sayıya kadar yapabilirsiniz. Cihazın üç ana fonksiyonu var. H R, S C ve R A şeklinde. Bunların özelliklerini de inceleyecek olursak H R epilasyonda etkilidir. S C ciltteki kolajen sentezini desteklemekte etkilidir. R A ise akne oluşumunu engellemekte etkilidir. Yani ışık tedavisi sayesinde sadece lazer epilasyon için değil, cildinizin tedavisinde de bu ürünü kullanabilirsiniz. Lazer işlemimizi yaptıktan sonra buradaki kar tuşuna basarak buz soğutma kısmını alabilirsiniz ve lazer yaptığınız bölgede acı hassasiyetini azaltmak ve kızarıklık oluşumunu engellemek için ileri geri hareketlerle soğutma gerçekleştirebilirsiniz. Lazer işleminizin devamında ise seviye size yeterli gelmiyorsa ya da daha da artırmak istiyorsanız bu şekilde açma kapama tuşuna basarak seviyelerde artışı yapabilirsiniz. Cihaz toplamda dokuz seviyeye kadar atış gerçekleştiriyor. Tabii bu atış seviyelerini e, cildinizde deneye deneye artırmanızı tavsiye ederim. Atışları bir anda birden beşe artırmanız uygun olmaz. E, birinci seviyede atış yaptınız, ikinci seviyede deneyin. İkide atış yaptınız, üçüncü seviyede deneyin. Bu şekilde kontrollü artışlarda yaparsanız cilt sağlığınızda etkilenmeden başarılı bir epilasyon gerçekleştirmiş olursunuz. Lazer işleminizi tamamladıktan sonra da açma kapama tuşuna uzunca basarak on saniye içinde cihaz kendini kapatıyor. Bu şekilde lazer işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Lazer işlemi yaptığınız bölgeye en az iki üç saat su değirmemeniz ve yirmi dört saatte direkt güneş ışığına maruz kalmamanızı tavsiye ederim. Ürünün en sevdiğim özelliği içerisinden ek iki başlığın daha çıkıyor olması. Ben bu başlığı kol bacak bölgemde, bu başlığı ise daha hassas ve hijyenik bölgelerimde kullanmayı düşünüyorum. Bu başlık ise daha böyle nokta tedavisi, nokta atışı yapmanız gereken yerlerde de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok ince detayıyla düşünülmüş. Epilasyon cihazının temizliğini kuru bir bezle yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde suyla temas ettirilmemelidir.
Kullanım kılavuzunda kullanıma engel durumlar başlığını güzel ve detaylı bir şekilde okumamız gerekiyor. Oldukça önemli. Eğer uygulayacağımız yerde e, yara, işte güneş yanığı şeklinde bir e, reaksiyonunuz varsa ya da böyle varis gibi bir sorunlarınız varsa kullanmamanız tavsiye ediliyor. O yüzden bu kısmı detaylı okumanızı tavsiye ederim. Epilasyon cihazında şu noktaya da değinmek istiyorum. Her şey gibi tabii ki düzenli kullanımda etkisini görebilirsiniz. yüzde doksan beşe kadar düzenli kullanımda etki sağlıyor. E peki nasıl olmalıdır kullanım aralıklarımız? Bu şekilde kullanım kılavuzunda belirtildiği gibi İlk dört haftaya kadar haftada iki kez kullanmamız gerekiyor. beşinci haftadan sekizinci haftaya kadar bir iki haftada bir kullanmamız gerekiyor. sekiz hafta ve sonrasında ise her on beş gün ya da otuz günde bir kullanmamız gerekiyor. Yani kullana kullana ve dökülmeler gerçekleşe gerçekleşe gitgide kullanımımızı seyreltiyoruz. Bu da önemli bir detay. Yani lazer epilasyondan etkili bir performans almak istiyorsanız kullanım kılavuzundaki bu düzenli kullanım şemasına uygun olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, sizlerle bir ürün incelememizin daha sonuna geldik. Pirantech lazer epilasyon cihazını detaylı bir şekilde hem kullanım hem uygulama olarak sizlerle inceledik. Tabii ki epilasyon cihazlarında düzenli kullanım önemlidir. Kullanım talimatında Pirantech çok detaylı ve güzel bir şekilde, açıklayıcı bir şekilde anlatmış. Kullanım talimatına uygun şekilde kullandığınız takdirde gerekli etkiyi alacağınızı düşünüyorum. Ben sizlerle kolum üzerinde uygulamayı gösterdim. Şu anda hafif bir sızı ve kızarıklık dışında hiçbir problem yok. Bu da lazer uygulama sonrası oldukça olağan ve normal bir durumdur. Ee, sadece iki üç saat suyla temas ettirmemek, yirmi dört saatte direkt güneş ışığına maruz bırakmamanız yeterli olacaktır. Şimdiden alacaklara ve deneyeceklere güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Hoşça kalın.